Shake your body like we shake champagne.
Merhaba arkadaşlar, ben Osman Serdar. Bugün sizinle Mob Savaşlarında ee, savaşacağız. Zaten ee, başlıkta görüyorsunuz nereye neyin kapıştığını. Bilmeyenler varsa da ee, o Scorpion denen şey, ıh, aşağı düştüm. Scorpion denen şey bir akrep ve Overspawn modundaki güçlü bir boss kendisi. E, hemen bir hoverboard'umuzu koyup gidelim e, arenaya. Hop. Aynen. O sesi çıkartıyormuş. Böyle bayağı burada dedilenmiş. Hep olduğu yerde duruyor gardiyanımız. Gel. Bunu da kıralım. Gelsin. Lazım olur tekrardan. Mob Savaşları gardiyanı. Evet. Gel bakalım konuşalım seninle. Mob Savaşları'na hoş geldin Ultron. Daha Ultron olmadık ama olacağız. Emperor Scorpion ile kapışacaksın. Hakkı abiden eşyalarını al. İyi seyirler. İyi, niye iyi seyirler? İyi şanslar. Ee, iyi şanslar dediğine göre arkadaşlar, ee, hani iyi bir şans olur mu bilmiyorum. Çok güçlü bir mob kendisi. Bu arada arkadaşlar video like atmayı ve yorum atmayı unutmayın. Ee, hani böyle seviyorsunuz, hani siz zaten sizin dediğinize göre bu Emperor Scorpion'ı e, yükledim modunu. E, de, e, öner önerebileceğiniz başka böyle kapışma varsa önerebilirsiniz. Hemen şöyle girelim. Hakkı abi. Itemlarımızı alalım. Bu şekilde alıyoruz. Ve bir de hoverboard karşılığında Ultimate Sword alabiliyormuşuz. Ben aldım. Onu da aldım. Güzel. Sağ ol Hakkı abi. Canımız yavaş yavaş dolurken, dolurken, dolarken biz de buradan Emperor Scorpion'umuzu alalım. Ve bir de katalog alalım. Sizinle beraber bu ay e, Ultron'un özelliklerine bakalım hemen. Zaten Ultron bayağı güçlü hani diyebiliyorum ben. Marvel'da olması lazım bu Ultron'un. Neredesin abi? Marvel Ultron. Hı, burada tamam. Ee, F ile uçabiliyorsun diyor. Ee, kontrol mode e, tamam. Toggle hover mode. Ee, press R. Fire ice. Fire wheels. Fire his hand beams. Okey. Çok basit bir şeymiş. Şöyle yapalım hemen. R'ye R yani R'ye bastığımızda böyle şey fırlatıyor. Çok fazla ses var lan. Korkuttu. Allah korkuttu. Böyle G'ye bastığımızda da <clears throat> böyle bir şey gönderiyor. F'ye basınca da uçmaya başlıyoruz böyle.
Böyle değişik bir şey işte. Ee, bunu koyabiliriz. O zaman Game mode'a geçelim hemen. Şu Emperor Scorpion'u bir bakalım. Ben mikrofonun sesini kısıyorum çünkü sesinden rahatsız oluyorum. Siz sesi duyacaksınız ama. Ben sesi duyamayacağım maalesef. Ops. Korkunç ya, bayağı korkunç. Büyük bir şey. Bakarsanız böyle çok korkunç ve büyük bir şey arkadaşlar. Buradaki bir, e, şeyleri var ve yanında da böyle süvarileri geliyor arkadaşlar. Bakın benim Hakkı abime saldırıyorlar. Büyük ihtimalle Hakkı abi öldürmeye gidiyor. Gitmedi. Ama Hakkı abi öldürüyorlar yani. üç yüz elli canı var ve çok güçlü. Üf, böyle bir tipi var işte. Hakkı abi öldürdüler. Allah belasını versin. Allahsızlar. Dur hemen şöyle bir şöyle bir şey yapalım. Zaten aynada işime yaramayacak. Heh, tamamdır. Game mode'dan çıkalım hemen abi. Survival. Başlıyorum. Uf, iyi vuruyor be. Bir şey fırlatıyor arkadaşlar. Potion efekti veriyor da. Ve baya oh. Öldü. Tamam, öldü. Çok mu küçük yaptık ya? Arka taraf kötü gözüküyor. Şunları da öldürelim de tamamen öldürmüş olalım. İçeri bir slime girdi. Senin terbiyesiz slime. Öl lan. Uf, çok vuruyor bu be. Allah aşırı fazla vuruyor. Tamam, sizde işim yok artık. Bu neymiş? Ne vermiş? Bir şeyler veriyor. Scale, mikale veriyor. Bakın böyle bir şeyler yapabiliyormuşuz. Vay be. Tamam. Şimdi iki tane koyacağım. Uf. Abi Hakkı abiden ne istiyorsunuz lan? Gel lan buraya. Hakkı abiye vurmak bana vurmaktır falan. Oh. Bu sword çok mu güçlü ya? Bir de Diamond'la deneriz biraz sonra. Oh. Ha, içinden çıktı biliyorsun. Gördünüz mü? Scorpion içinden çıktı da. Oh. Evet. Sizi de öldüreyim de siz görün. Lan bir gidin. Kurbağa sesi çıkarmıyor mu? Sesi azıcık da olsa duyabiliyorum arkadaşlar bu arada. Şurada bir tane var. Onu da aşağı indirek. Heh. Ya bir öl ya. Vuruyor da ha. Terbiyesize bak. Niye bu kadar kastığını şu anda anlamış değilim. Bir dakika. Arkada Kentas açık kalmış. Ondandır herhalde diye düşünüyorum. Ama şu anda da F P S'in düzelmesi lazım. Neden düzelmiyor bilmiyorum. Evet, şu anda düzelmesi gerekiyor hani. Evet, geldim. İki tanesini de rahatlıkla aldığımıza göre şöyle birazcık sayıyı arttıralım. Oh, kaç tane koydum lan ben? Abi sıçtık, şimdi sıçtık işte. Şimdi bana tecavüz edecekler burada. Bir dakika. Dur. Şimdi nasıl bir şey yapsak?
Ya ölünce itemler gidecek, onu unuttuk ya. Neyse. Wow! Kaçtım. Oh. Ben şöyle bir şey yapacağım arkadaşlar. Game rule keep inventory true. Heh. Gelin lan. Oo, tek olanı öldüreceksiniz ilk. Yaklaştırmadan şunları şöyle. Uf, çok, çok korkunç gözüküyorsun ha. Ah. Bir tanesi gitti. Oo, bir can. Bir can. Bir can, bir can, bir can, bir can. Bir kalp, bir kalp, bir kalp, bir kalp, bir kalp. Öl! Regen, regen yapmıyor şu an. Lan. Seni öldüreceğim oğlum. Ah, bitti. Biri getirdik. Bir tane daha hadi. Hayır. Ölmeyeceğim. Hayır, ölmeyeceğim. Hayır ya. Hayır. Niye bağırıyorum lan? Çok bağırdım. Oh. Şundan hemen şöyle kaçalım da can doldursun birazcık. Zaten biz şu an ona vuramıyoruz. Şöyle geçirelim bir tane şuna. Heh. Şöyle koşaralım. Şöyle biraz havalanalım. Oh, çok güzel vurdum buna. Sana da böyle asılacağım bir tane. Oo, çok vuruyorum be. Böyle kırtık kırtık geçiriyor ya, çok güzel oluyor. Çok hızlı can yeniliyor ya. Aşırı hızlı can yeniliyor ama. O yüzden şuradakileri şöyle bir götürelim. Bunlar işimiz yok zaten bizim. Heh. Tamamdır. Ee, bu kadarla da yetinmeyelim. Bir kere öldük ama şanssızlıktan, tamamen sıkıştığımız için. <laughs> Ya alakası yok da ne bileyim. Şöyle canımızı bir fullleyelim abi. Heh. Yine bir sabah yapalım hemen. Ya heyecanlı bayağı ya. Çok değişik oluyor. O zaman hazırsak bir üç beş tane daha koyacağım. Videoda oha lan. Oo, bir sürü şey düşüyor. Ultimate Bow, Ultimate Bow. Ultimate Sword. Ultimate Sword zaten benimki değil mi? Aynen. Ultimate Bow'u merak ettim aslında. Onu da kullanalım mı arkadaşlar? Hadi kullanalım. Birazcık. Aa, sınırsız atış. Çok güzel. Sen gel bakayım, seni vurabilecek miyim buradan? Oh, öldü lan direkt. Buradan şunları indirmeye çalışacağım. Sen de in. Oh, tamam. Şimdi şöyle bir şöyle bir uçalım. Uç lan. Heh.
Oha. Az oldu bu ya, dur. Of, çok kötü vuruyorlar be. Hacı. Şunları şöyle birazcık vuralım da hiç hasar falan vermiyor bu yani onlara. Yani bayağı bildiğin hasar vermiyor. Ama sen şu arka taraftakini alacağım. Yalnız kalmış bir insan değil. Pardon, Scorpion. Bunlar gerçekten hani Survival'da oynanmaz. Oha, çok kötü. Çok kötü, arkaya kadar itti. Biri gitti, biri gitti, biri gitti, biri gitti. Biri daha gitsin hadi. Hızlı hızlı götürelim şunları. Canımız gidiyor. Heh. Sen de şöyle indireceğim. Birazcık da şöyle ateş edelim. Bir kere vuralım, öl. Tamam. Devam. Lan Hakkı abiden ne istiyorsun lan hıyar? Gel beni öldür. Şöyle şuna bir tane geçireceğim. Uf, çok vuruyor be. Çok sevdim ben bu şeyi. Ve Ultron da bayağı güçlü zaten arkadaşlar. Heh, sen de öldün. Sizin gibi küçük şeyler uğraşamam işte. Oh. Örümceğe benzediği için biraz irkilmiyor değilim hani. Hani <laughs> dövüşürken örümceklere karşı kötü bir fantazim var. Oha, hızlandı, bir şey oldu lan. Ne oluyor lan? Ha? Ölüyorsun diye mi? Ah, öldüm ya. Ya çok kötü bir şey. Oh, bu da bitti lan, yeter artık, sizden bıktım lan. Küçük şeyler ya. Tamam. Ya bayağı eğlenceli ya. Neyse arkadaşlar, ee, bundan bu kadar hani. Diamond Block düşmüş lan. Yuh. Bir sürü şey düşüyor ya. Çok. Blind Bag. Tier beş. Onu bilen şey var. Neyse. Ee, bu bölümden bu kadar arkadaşlar. Ee, daha fazla Mob Savaşı istiyorsanız like yorum atmayı unutmayın. Ee, bir önceki Mob Savaşı'na gitmek istiyorsanız da e, önceki bütün, yani outro'da bulunmakta da kendisi. Gidip izleyebilirsiniz. Ve rastgele bir video daha gidebilirsiniz oradan. Ee, takipte kalın arkadaşlar. Ee, abone olmayı ve like atmayı unutmayın dediğim üzere. Ve bu bölümden bu kadar. Başka bir görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bye bye.
Premiumbeat dot com. Premiumbeat dot com.